Günahlarım arttı ey dede sultan, ulu dergahına varasım gelir, varasım gelir. Mansur gibi canım bir hiçe sayıp, Mansur gibi canım bir hiçe sayıp, yüce divan.
Canlar, Erzurum Aşkale Çatalbayır köyündeyiz. Çatalbayır köyü Tercan Aşkale arasında yer alan hemen yine Erzurum Erzincan ana yolu üstünde bulunan güzel güzide bir köyümüz. Bu köyümüzde yaşam bulan Alevi canlarımız var. Ve özellikle bu köyün hemen hemen dört bir köşesinde evliyalarımız yatmakta, yatırlarımız var, türbelerimiz var. Şu an köyümüzün hemen ana merkezinde bir türbedeyiz. Gördüğümüz gibi Derviş Hüseyin Türbesi. Evet, yine burada bu türbe ocak evlatlarının burada seceresi de yine yer almakta. Biz şimdi türbeye girelim. Bakalım türbede kimler huzur bulmakta. Yine burada içeriden bir görüntü alalım ve sizleri de bu görüntülerle baş başa bırakalım. Türbedeyiz. Bu türbe, bu ocağında burada değerli bir evladı var. İbrahim abi diyoruz. Burada İbrahim abinin ve yine kardeşlerinin, kısacası tüm aile bireylerinin burada güzel bir emeği var. Burada yatan zatlarımıza gerçekten onlara yakışanı yapmışlar. Onların ruhuna uygun güzel bir mekan, güzel bir türbe yapmışlar. Önce size teşekkür ediyoruz. Allah hayrınızı kabul etsin diyoruz.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Şimdi İbrahim abim, burada kimler yatıyor?
Şimdi ben anlat. Tamam, ben sana şimdi anlatayım kısaca.
Buyurun.
Şimdi bizim dedemiz Tunceli'den geliyor, göç ediyor Tercan. Tercan'da da bu köylerde kalıyor. Babam, dedem öldükten sonra babam bu köyü satın alıyor. Biz üç kardeşiz. Babamdan yani doğan üç oğlu var. Ortancı oğlu benim. Benim ismim İbrahim. Büyük Ertekin.
Soyadınızı alabilir miyiz? Ertekin. İbrahim Ertekin.
Bu türbeyi de yapan abimdir. Bu eserler abimin eserleri.
Adını da zikredersek.
Zeynel dedemin eserler onun zaten yazılarında da yazar. Şimdi buraya geldikten sonra babam şu karşı evde, yaptığım evde oturuyor. Dedi ki oğul burayı vasiyet etti. Beni şuraya yendirin dedi. Ben devamlı evimi seyredeyim.
Yani babamın vasiyeti. Biz de getirdik, burada mezarını yaptık. Bu eseri de bıraktı. Abim gelsin sağ olsun, Allah hayrını da kabul etsin. Çünkü eserler en fazla abimin, evet bizim emeğimiz ufak tefek var ama toplum yani onun zaten isimlerini de yazmış. Böyle yani Hacı Kureyş soyundan geliyor zaten biliyorsun. Soyumuz Hacı Kureyş soyundan geliyor.
Kaçıncı göbek geldikleri zaman nerede ikamet etmişler?
Kaçıncı göbek şimdi 14. Dedeyi saydı mı Sultan Düzgün kendisi.
Evet.
Yani 14. Sultan Düzgün'dür. Sultan Düzgün'ün soyundan o cinsten ayrılığı buraya kadar gelmiştir. Yani asıl gerçek olan o tabi. O öbür şeyleri ben hepsini sırayla sayamam dedeleri de.
Tabii yok. Yalnız tabii evveliyatını ne kadar biliyoruz?
Ama evveliyeti oradadır. Yani şeyini, tarihlerini okudu abim söyledi. 14. dede Sultan Düzgün. Yani oradan böyle buraya kadar gelmiştir.
Bu takriben yıl olarak yıl takriben 1300 yıllar veya işte diyelim ki 1500 yıl.
Yıl, valla onu ben pek şey demem, hatırlayamam da.
Evet. Peki İbrahim abi temsili burada güzel bir resim var, öyle diyelim.
Şimdi babamın bu oğlu olmadığı için bu annemle evlenmiş. Büyük annemle. Oğul yoktur diye bu analığım babamı evlendiriyor, biliyor musun? Bana diyor oğul lazım. Evleneceksin. Zorla babamı eve veriyor. Bu annemin de kocası ölmüş, çocukları var. Akrabalar demiş git kocaya, biz senin çocuklarına bakarız.
Bu da rahmetli Dede Hüseyin.
Evet, ikisi de rahmetlik oldular. Tabii bunlar üçü de rahmetli.
Şimdi bizde tabii ki bu ulu zatların kerametleri var.
Evet.
Gerçi anlatmakta fazla ne kadar doğrudur bilemiyoruz ama yine de tabii ki toplum bunları dinlemekten büyük bir huzur buluyorlar.
Evet. Hı.
Şimdi bu Derviş Hüseyin dedenin bu çevrede hangi yönüyle nasıl bilinir? Şöyle kısa bir şey alabilir miyiz?
Şimdi Derviş Hüseyin dede babam Ekem dedesi. Görgü, sorgu ne sorulursa babam da sorulur. Şimdi nasıl biz Hakkı Baba'ya teslim ettik ya, o zaman da babamın hükmü babamın elinde. Babam Ekem dedesi olduğu için görgüyü, sorguyu ne varsa etrafına toplanır, köylere gider. O bu cemleri yapar. Babamdan sonra biz gurbetlere düştük, Almanya'ya gittik. Artık dedeliğin peşine koşamadık.
Yolu Dede Hüseyin gibi sürdüren olmadı diyebilir miyiz?
Yok, onu süremedik. Zaten biz sürmedik yani. Çünkü babam da dedi ki oğul dedi, zaten siz şimdi sürseniz de halk artık peşinize gelmez.
Gençsiz dedi, çalışın ekmeğinizi yiyin. Ben dedi evet uğraştım ama benim şahsiyetime, benim bazı örneklerime halk inandı, itikat eder ama size gelmez dedi. Şimdi bu sorular aslında gerçekten de babamdan sonra zaten ben bunları Almanya'da da gördüm. Millet herkes bir kafada gidiyor. Ama ben
Oraya girmeyelim. Şimdi Paşa dayı, sen bana az önce bir efsane demeyelim, bir yaşam öyküsü anlattın. Yani yaşanmış gerçek bir öykü anlattın. Şimdi o anlattığın öyküdeki dede Hüseyin dede miydi? Yoksa daha veya şeyin dedesi miydi?
sen neyi söyledin ki?
Düzgün dedenin babası mıydı?
Ha, Düzgün dedenin babasıydı.
Onu da bir anlat. Bunlar hep aynı soy zaten sonuçta.
Ha, evet, evet.
Evet, Düzgün dedenin babası benim amcamın oğlu.
Ben gümüşlüyüm ben.
Yani benim amcam oğlu.
Yani biz bu ocaktaki bazı zatların da keramet sahibi olduklarını,
Evet, evet. Bir tanesini anlatacağım işte.
evet, bu dostlar, bu yaşanmış bir yaşam olayı
Evet. Ha,
Evet, onları görmüşler.
ha,
ve yaşayan da
Yani açık, o daha yeni. Tarih yeni, evet.
hayatta. Evet,
evet, işte burada canlı kaynak burada diyelim. Her ne kadar çocukmuşsa da ama buyurun sizden dinleyelim.
evet. Şey, Seyfseyin dedenin emmisinin oğlu Mehmet Ali dede.
Kardeşin o. Kardeşin o.
Kardeşinin oğlu Mehmet Ali dede.
Hı.
Ben 40 günlükken ben ölmüşüm. Benim baş parmaklarımı bağlamışlar ve çenemi bağlamışlar.
Ya bizde ölenlerin işte çenesi bağlanır, ayak
Evet.
Evet, evet, yani o
parmakları, yani artık
Rahmetlik,
da teslim oluyor.
Allah'a teslim edildi diye düşünülür.
Evet, doğrudur.
Buyurun.
evet. Rahmetlik dedem de bir rahber çok fazla severdi. Şey, İbrahim dede de bilir. Demiş ki ben bunun öldüğüne inanmıyorum. İçimde gelmiyor. Ben gideceğim, bu divaneyi getireceğim. Divane ölmüş demişse o sıra mezara kuyular burada. Ama ölmemiş dememişse ben bunu kabul etmiyorum. Ve çıkmış gelmiş yanmaya. Gelmiş Mehmet Ali deden kapıya vurmuş.
Siz tabi bu köyde değil, başka köyde yaşıyorsunuz.
Yok buradayız burada.
Yok, yok, burada, yine burada.
Buradasınız.
O da burada, o da burada.
He, buradakini anlatıyorum. He. Ondan sonra orada şey yapıyorlar. Diyor ki ya Yusuf diyor sen ne böyle bu ne ay? Ya benim torunum öldü. Ben dedeyi götüreceğim. Ben onun ağzına duyacağım. Kimsenin ağzına duymak istemiyorum. Neyse götürüyor. Tabii alıp götürüyorlar. Şey bakıyor. Mehmet Ali dede bakıyor. Böyle şeyi kaldırıyor. Yüzüme bakıyor. Diyor siz bu adam canlıdır. Siz niye bunun elini ayağını bağlamışsınız? Bu yaşıyor. Böyle yüzüme bakar, bu yaşıyor. Niye bunu öldürüyorsunuz siz? Neyse orada elimi ayağımı açıyorlar. Açıyorlar. Rahmetlik ebem, Osman'ın kızı, annemin annesi. Diyor ki, yok ya bırak divane zaten bu ölmüş, sen bunun ağzını elini ayağını. Yok diye ben bunu şey edeceğim. Can vereceğim ben buna. Bunu benim kalbimde vardır. Ben bunu canlandıracağım. Bu ölmemiştir. Ve diyor Orada diyor ki bu şey olursa bu iyi olacak, kalkacak ve benim oğlumla da müsait olacak. Ben Seyit değilim. Ben Kormek takımındayım. Kormek takım demişim. Şaşırdım.
Talipsin diyelim. Ha.
Ben bir talibim.
Ha.
Pir değilim. Bizim kökenimiz şeyde gelmektir. Varto'da. Hınıs Varto'da gelmektir. Ve dağılmışız. Onlar bir mesele var. Çok uzun sürdü anlatmam gerek. Saatler alır.
Ben orada bir şey daha vardı herhalde, unuttum.
Onu bir dakika gerisini anlatayım, unutmayayım.
Ha, buyurun.
Ondan sonra tabi dede o şey ki deyince, ebem anne annem deyince ya divane bu zaten ölmüş biz bunu alalım. Demiş ben bunu iyi etmezemse bilmem ben ne olayım demiş, orada palıt sobası yani kömür sobası. Sobaya kucaklamış, sobayı yalamış. Ağzına diline attığı yer komple sönmüş. Diline attığı yer komple sönmüş. Kalk demiş. Bir şey yoktu. Nasıl sırtıma vurur vurmaz ben ağlamışım. İçim çekmiş ağlamışım. Demiş bunu değirmenin üstünde şey, olgunda atar, peri de sağlam çıkar ve benim oğlumdan da müsait olur. Evet, bunun da bu şeyi görmüş aşkı.
Yani
Ve ben de müsait.
Ve o gündür bugündür yaşıyorsun.
He, evet.
<laughs> Allah sağlık, sıhhat,
Evet.
bu maziyi
uzun ömür versin diyelim.
Amin.
anlatan dedesi onlara anlatır.
İyi ki böyle bir dedemiz de varmış.
Var, evet.
İyi ki seni de hayatta tutmuş diyelim. <laughs> Evet,
Evet.
Evet.
canlar işte böyle gerçekten güzel yaşanmış yaşam öykülerimiz var.
Evet.
İşte bu yaşam öyküsünü anlatan canımızın da başına geçen bir yaşam öyküsüydü.
Evet. Ondan sonra bu anamız köyü gezerdi.
Buyurun.
Karamal alttamal deriz. Komple kuşburnu ortada yarırdı. Hepsini geçirirdi. O geçirdiği insanlarda hiçbir tanesi hasta olmazdı.
Mardin Kara Çarşamba diyorlar.
Kara çarşamba.
Kara Çarşamba. Onu kuşburnudan geçirir.
Yanıma gel.
Geçirirdi. Geçirdi yani çok kuşburnusunda
İbrahim dayı yanıma gel.
Evet.
geçtik biz bunu, çok bize şey verdi.
Köyü her sene o kuşburnuda geçirirdi.
Geçirirdi. İpek Ana da köyümüzün çok muntazam.
Bir kere o dağda kuşburnu yalı gelirdi, çatallaştırırdı böyle üstünden aşağı alırdı çıkartırdı. Yani
Biz de Çoban Baba'da nasıl asasını sürüyoruz ya.
bazı şeylere iyi gelir diyorlar.
Evet.
Evet.
Şimdi eski gelenekleri biliyorsunuz. İnanç meselesidir bu. Yani şimdi gençler pek kafasıyla şeylere girmez de ama eskiler bunu biliyorsun. Eski geleneklerimize sadık oldukları için bu iyidir derler, bu iyidir derler. Onu o şeyden geçirirler.
İlave etmek istediğim, buyurun.
Ek.
Evet, söyleyecekler de söylüyorum.
Buyurun.
Evet konuş.
Buyurun.
Anlat.
Ondan sonra bu köyümüzün ebesiydi. Herhangi kadın hamile olsun olmasın bu şey yapardı.
Bütün çocukların ebesi anne.
Bütün çocukların ebesi budur. Yani bu köyde diyebilirim ki %99'un ebesi buydu bizim dönemimizlerde.
Evet, öyleydi yani.
Öyleydi.
Analığım hoca Kur'an okur, cenaze kaldırır.
Hoca. Ondan sonra
O da ebe.
İpek Ana da çok derin bir hocaydı. Yani oldukça bir derin. Bak kitabı da şey koltuğumda çok derin bir hocaydı.
Evet, elinde kitabı var, evet. Resimlere figür edilmiş.
Biz teşekkür ettik size.
Evet.
İyi ki
Şey sağ olun.
Teşekkür ederim.
varsınız.
Sağ olun.
Evet.
Biz şunu diyelim canlar, bu türbenin oluşum düşüncesini, projesini
Evet.
temelinden tutalım. Her kim ki buraya bir tuğla koymuşsa, bir tas su dökmüşse ve yine her kim ki bu köyde bugüne kadar koruyorsa ve yarınlarda da koruyacaksa Allah ceddimiz 12 İmam, yine işte evliyalarımız, dedelerimiz katında ondan hayrı kabul görsün.
Allah kabul etsin. Doğrudur. Doğrudur. Yo, komşularımıza biraz herkes saygılıdır. Gelirler türbeye. Yani herkes öyle. Doğru.
Allah bunlara sağlık, sıhhat versin. Hanelerini şen etsin, rızklarını bol etsin.
Sağ olasın. Sağ olasın. Yüreğine sağlık.
Evlatlarını sevenler de yanında tutsun diyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ve ben Mustafa Bor-Bor Yayın olarak sizi bu kutsalımızla, bu türbemizden buluşturduk.
Allah niyazınızı da kabul etsin. İnşallah dilekçenin dilekleri, her şeyi kabul olur.
Ve burada bu can evliyalarımızın da diyelim duaları sizinle olsun diyoruz.
Amin.
Hoşça kalın, dostça kalın. Evet canlar, şimdi buradaki resimde bu yer alan figürün öyküsünü değerli İbrahim Dayı anlatıyor.
Evet, ben yani duyduklarımı anlatıyorum.
Buyurun sizden dinleyelim.
Tabii duyduklarımı anlatıyorum. Ben babamdan öyle duydum. Çünkü babam devamlı beraber gezermiş. Diyor ki sen git, ben yavaş yavaş gelirim. Mesela bu dağa yokuşa gidiyorlar. Sen nasıl gelirsin dedi, sen gelemezsin diyor. Ben yeni bir köye dönek demiş. Gitmiyor türbeye. Yok kızım demiş, yok sen git demiş. Tabii bu gidiyor. Dedem şeyde, kayıpta. Vuruyor onlardan önce gidiyor şeyde oturuyor, türbenin üstünde. Tabii toplanıyor, arabalar geliyor, hep oraya batana vuracaklar. Diyor ki, çoban görüyor, çoban da onun müriti. Köyün çobanlığını yapıyor adam. Diyor ki ben gidiyor yanına, dede sen nasıl geldin? Diyor oğlum hiç kimseye söyleme. Sen git hizmetini gör, davarına bak. Beni buraya geldiğimi, böyle kayıptan geldiğimi hiç kimseye ses etmiyor. Tamam diyor, gelir. Tabii o arada yemek yerler. Dedeme kimse bir yemek memek de vermiyor. Aç. Üzülüyor ama tabii dağda herkes lokma dağıtıyor ki Allah kabul eder. Ona da vermediği zaman diyor ki, gelir köye diyor kızım benim yatağımı damın üzerinde ser, pireler beni yeme. Eskide biliyorsun köy evleri. Pire beni rahatsız etmiyor. Ben dışarıda yatıyorum. Tam üzerinde bir topraklı bina, onun üstüne yatağımı yapıyor, orada yatıyor. O zaman bu kurtlara emir veriyor. Daha ne duruyorsun? Davar diyor bak karşıda yatıyor.
Benim hayfımı alın diyor. Yani bunlar da ne olduğunu görsün. Bir de gösteriş olarak şey diyor. Duvar içine girir bunlar iki tane kurt. Tüfek, artık ne dersen, ateş ne derlerse buradan gidiyor, orada çıkıyor, orada gidiyor, orada çıkıyor. Kaybedemiyorlar.
İsabet edemiyorlar.
Köpekler de var, silahlar da, silah değil boşuna. En son o müridi gelir diyor ki, pirim diyor, benim 7 tane geçim var. Bu çocuklarım var. Geçilerimi boğarsa ben ne, bu çocuk ne yiyecek? Yok yok diyor, korkma, sen geçilerine bir şey olmaz. Neyse o hani bu yani gidiyorlar, çıkaramıyorlar. Ya diyor siz ne uğraşıyorsunuz? O ihtiyar dede ne yaptıysa yaptı, gidin ona yalvarın, bu işi durdursun, yoksa hepsini kökünü alacak. Gelirler, yalvarıyorlar. Diyor ki oğul ben geldim yaşlı, gözlerim de görmüyor. Siz bir parça ekmeği bana layık görmediniz.
Bakayım birlikte mi?
Ben dilenci de değilim, türbeye geldiniz. Ben de dedim giderim, bir lokma yerim, hiç olmaz dua ederim. Ama kabul etmediniz. Elini kaldırıyor, dur dur dur. Köpeklere diyor dur. Kurtlar duruyor. Biri orada, biri orada. Millet hep bunu anlatan kendi mülkleri de değil ha, yabancı bir köy. Yani o zaman da hele onların köylerde olanlar, benim yaşlarda olanlar her zaman söylerler. Bu olayı devamlı söylerler. Yani kurtlar ona benzer daha çok. Bizim bu dedemin türbesi olduğu yerde köy var. Onlar da dedeken. Bu madende çalışıyor, işletmede gidiyor. Kazma yumuzunda. Ama 10-15 tane kurt bunu serirler o türbenin yanında. Karı savuruyorlar ki boğalar adamı. Dedem türbesi de yukarıda bağırıyor. Kazı dede diyor, ne yapıyorsun, beni bu kurtlara mı yedireceksin? Diyende ama ikisi aynı aile. Üstten diyor kopmasıyla kurtları aldılar. Hani nasıl köpekler kovalar ya. O dağları aşırdılar. Döndü geldiler. Ben de sürünerek diyor gittim türbenin yanına. Geldim dedim eyvallah dedem dedim. Tamam diyor geldim evde diyor. 5 yaşında bir tosun attım yere. Aman kestim. Çünkü beni kurtaran diyor oydu. O adam da Allah rahmet eylesin öldü ama bunu devamlı böyle anlatılanlar bunlar. Gerçekten de devamlı yani bunlarla şimdi millete efsane geliyor biliyor musun? İnanmıyorlar. Ama görenler bunu ben gözüme gördüğüme inanırım. Diğerini boş ver. Bunu binlerce insan görmüş, sadece o değil ki. Yani gerçek olan yok. Babam her zaman bize anlatırdı. Dedi ki oğlum ben 5 yaşındaydım, babamın elli gözleri benim. Öyle çocuk gibi diyor elini tuttum. Dedeliğe, her şeye babamın özelliği de zaten dedemden gelme. Çünkü devamlı dedemle, dedem ölene kadar o gezmiş.
Bu efsaneler böyle ama şimdi bacım sana anlatsak da bu efsaneler artık hayal gibi oldu. Ne desek artık bilmiyorum. İnanan inanır, inanmayan da Allah içine var. Bir şey diyemiyorum.
Doğru.
Hı?
Dün doğru.
Yani yine de Allah işine varsın. Yani onu o zamanki devir öyleydi.
Tabii tabii. İlaç meselesi.
Şimdiki devirde teknik var, daha insanların aklı var, başka türlü işleri var. Ama yine de eski kültürünü, eski geleneklerini bizim derdimiz unutmasınlar. Unuttu mu bu hiçbir şeye gitmez. Ya öyle babacığım. Şimdi abim burada olsaydı seni hakikaten severdi biliyor musun? Bu gelenek, bu çalışma çok güzel.
Şöyle biraz geri çıkmıştık güzel kızım benim.
Avlu camı da açarız, biraz havalar kapatırız. Kendi fotoğraflarımızı koyar.
Şu olabilir ama mezarlığı değil de tablo olabilir.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim. Şu an Erzurum'dayız.
Yok yok yani hiç. Şimdi burası türbe ya.
Tablo olur, şimdi bunun gitmesini yapıyoruz biz.
Şu köyünden Türbe'deyiz.
Türbedeyiz.
Buraya ben diyor ailemi getir, onun ailesi rahatsız ya.
Var akşam
Orası boş değil mi?
Boşlar ikisi. Bunlar ikisi de boş.
Bu ikisi boş.
Mezar yok içinde.
Hmm.
Yani boş.
Hazır yani.
Bunları ileride eğer yıkma edebilsek bunu kaldırırız, onu buraya alırız.
Evet. Daha inşallah aşamada.
Oraya biraderin resmini koyarız. Orada da benimki o taraf.
Hı.
Ama
O da boş.
Ise
o da boş. O da o yanda kenardaki benim.
Orada bir kızı var dedenin. Kızı var yanmıştı oraya defnettiler.
başka ne var ya?
Benim çocuk var bir orada.
Keyfin nasıl?
Yatan hangisi şurası?
Hı?
Yatan burada. Orta.
He, yatan burada.
Yatar burada.
Babası burada.
Dervişlere
Babam, annelerim burada.
Annesi, babası, analığı burada.
Bu taşı
Ha.
Evet.
birleştirdiler ki yani üçü beraber olsun diye.
İnşallah. Zaten kendi
Anladım.
Üç mezar
işte
O çok güzel olmuş.
ayrıydı ama biz yapmadan birleştirdik.
Hı, ben de diyorum acaba.
Antalya'da bizim orada.
Evet.
İbrahim dayı.
Ben onu zaten şimdi bayrama filmler şey yapıyor ya. Ondan he. Yok kaçıran giden diyor. Hadi gidelim ya diyor. Fazla çalmıyor. Başka ne var yok. Ne yapayım ne diyorsun?
İşte kapıyı açayım abi.
Yok, şuradan uzak şeyden alacağım. Böyle daha rahat alıyoruz.
Tamam canım.
Anahtar sende herhalde ha?
Ben de önden.
Nilay kitap sende mi?
Ya bu Castro meselesi nasıl oldu? Ne oldu?
Kimi?
Castro gelecek burayı bir şey.
Geldi geldi de abim gelemiyor. Şimdi adamlar karar vermişler. Ama gelmiş gelse 9. ayda.
Ya burası Erzurum'un.